Merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kralı Efe. Bugünkü videomuzda sizlerle tabii ki de Ender'a gideceğiz. Ama üç, dördüncü bölüm. Ev daha güzel oldu. Yeni harita. Başladık. Arkadaşlar ben bir ara burada bir yerde ölmüştüm. Nerede olduğumu da hatırlıyorum. Şimdi koşarak oraya gideceğim. Çünkü kılıcım, mılıcım, para mara her şey ondaydı. Hatta adım yazılı özel yaptırdıydım. Parayla e, şey vardı. Kılıçla kazma. Adım yazılı. Oyun Kralı Efe yazan. Ve o kazmayla kılıcı geri istiyorum. Onlar çok güzel çünkü. Evet, hepsi burada. Eşyalarımızı alalım. Ve olsun diyerek onun gününü gösterelim. Oy. Sen kim alıyorsun? Oo, bayağı para kazandık. Benim işim bu ya. Pig zombi öldürmek benim işim abi. O kaç kere geliyormuş. Ya bir kere vurarak öldüm demektir ve öldüm. Yandım. Eşyaların hepsi gitti. Bitti gitti, iflas. İş yerim bitti. Evi tanıtacağım. Vay anam vay diyeceğim. Ev işte bu ya. Adını değiştirelim şunun ya. Hı? Kılıç yazalım sadece ya. Ne oluyor anlamadım ama.
Kilici. Lan Nazim. Efe. Ya hiçbir şey kabul etmiyor bu da ha. Sinirim bozuldu. Atsız ver bana o zaman. Sana Warlord yazacak illa ya. Sakın bozma benim ya. Seviyelerim de bitti gitti, toz oldu. Hayırlısı olsun. Aklınızı alırım ha. Gelin buraya. Sizi geberteceğim ulan. Siz kim alıyorsunuz? Benim eşyalarımı alıyorsunuz. Alıyor. Alıyor. Bunları alabiliyor muyuz? Oo, çok güzel. Tamamdır. Oy, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tam göbeğe geldik ha. En güzel yere geldik. Mantar çorbası yapmam için gereken şeyler. Bana çorba yapacaksın. Bu bayağı güzelmiş abi ya. Ben her çorbası yapmak için, lamba yapmak için, aksesuar için markete gelirim yani. Market gibi bir yer olmuş artık bura. Şunu kıramadık. Evet arkadaşlar, kırdık. Şimdi gidelim. Gidelim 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 gidelim. Yo yo and go go. Allah. Dikkatli geçtik. Ee, son hız, o zombileri öldürmeye gidiyoruz. Siz kim oluyorsunuz? Benim kılıcımı alıyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten sıkıcı video çekiyorum biraz. Ama idare edin. Animasyon falan yapacağım. Oyun kralı Efe yazacak bunu. Dana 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 falan. Abuk sabuk bir şeyler. Biliyorum sizin hoşunuza gidiyor. Girerken havalı girmek. Kim alıyorsunuz lan? Artık çıkarsınız değil mi bana? Gelin. Lan! Lan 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 lan. Oha. Gelme lan. Çüş lan. Çüş. Çüş. Oha.
O kocaman şeyi gördünüz mü? Ondan alev attı bize. Uy, o neydi ya? Allah, ödüm koptu ha. Biz, biz bir daha gidelim oraya. Canımızı fullleyelim diyeceğim ama. Nerede bu Ender'ın kapısı? Aşağıda örümcek hapis kalmış. <laughs> Ha, örümcek var. Onunla da ok yaparız. Üç tane okumuz olmuş. Hani şey lazım. A lazım. Arkadaşlar anca on dakika veya dokuz dakika çekebileceğim. on beş dakika e, videoyu yollamıyor. on beş dakikalık videoyu. Anlamadım ben de. Neden yollamıyor? Hı. Burada iki tane şey kalmış. Biz ne yapacağız ya arkadaşlar? Çok kötü oldu ha. Ben yandım bittim. Fırla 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 fırla. Zaten zombi pigler benim korkulu rüyamsınız. Ben değil. Yani e, korkulu rüyamsınız. Allah. Bura nere ya? Cehennem azabı dedikleri bura. Benim adım Elvan. Balkon, gözümden balkon balkon. Nerede bu ya? Lan ne oluyor? Zaten daha demin çok lambayı kaybettik. Çorbayı da kaybettik. Daha ne kaybedeceğimizi hiç bilmiyorum artık. Sinirim bozuldu. Aha oradalarmış. Tamam. Tam güzel, bugün şanslıyım. Ne geberteyim seni, gel. Bir dakika şuradan şunu alayım. Ben buradan toz olayım. Yoksa yine beni o uçan şey gebertecek.
Arkadaşlar evet bu bölüm güzel geçti. Hoş. Tamam da o uçan şey yüzünden kötü olacak. Aha dokuz dakika oldu. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada keseyim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.